Of Allah'ım, ne var yani sanki bana da böyle bir aşk nasip etsen çok mu şey istiyor?
Kızım neler oldu inanamayacaksın.
Aslı başına ne oldu, iyi misin?
Ya bırak şimdi başımı. Otelde kim var?
Kim var? Çabuk söyle.
Volkan.
Bomba! İnanmıyorum kızım, nasıl olur? Resmen kısmetin ayağına kadar gelmiş. Bu tesadüf olamaz. Kesin aranızda bir şey olacak.
Ya ne olacak ki? Yani 2 dakika konuşmamız bile başıma mal oldu.
Peki ne oldu? Ne konuştunuz? Seni tanıdı mı?
Önce tanımadı. Sonra ben kafamı vurup sodayı üstüne dökünce...
Yok artık Aslı ya. Kötü olmuş biraz.
Ya o kadar kötü olmadı. Yani başım kanayınca çok ilgilendi benimle.
Ay çok romantik.
Neyse hadi ben gidiyorum. Havuzun oradayım. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Bir şey alır mıydınız?
Bir soda alabilir miyim?
Aa, merhaba.
Merhaba. Şimdi öğle paydosum da yemekhaneye gidiyorum. İstersen birlikte gidebiliriz.
Tamam, ben de çok acıktım zaten. Şu siparişi de vereyim, gidelim.
Tamam.
Tamam. <laughs> Elma ister misin?
Olur.
Şurası iyi mi?
İyi, oturalım öyle.
Nasıl? Sevdin mi burayı?
Sevdim, sevmez olur muyum? Ay resmen sen olmasaydın çoktan dönmüştük İstanbul'a.
İyi ki dönmemişsiniz ama.
Ya gördü mü acaba beni?
Bakar mısın?
Sen bakar mısın? Tamam. Buyurun efendim.
Benimle bayan ilgileniyordu. Söyler misin o baksın?
Senin bakmanı istiyor.
Ya işi var der misin?
Kendisi biraz meşgul de ben ilgilensem.
Beklediğimi söyle. Hemen gelsin.
Seni bekliyormuş, hemen gelsin dedi.
Farkında mısın? Senden uzak durmaya çalışıyorum. Niye ısrar ediyorsun?
Benden uzakta durmak istiyorsan burada işin ne? Çalışacak başka otel bulamadın mı?
Nerede çalışacağımı sana soracak değilim herhalde.
Burak Bey, bir sorun mu var?
Aslında bir sorun var. Daha doğrusu vardı ama Aslı Hanım yardımcı oldu. Hallettik. Sizi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten birinci sınıf bir ekip kurmuşsunuz. Çalışanlarınızın hepsi birbirinden kibar.
Teşekkürler. Bunları sizden duymak mutluluk verici. İyi tatiller.
Kıyamı da unutma.
Sipariş vereceksen ver. Hemen.
Bir kola alayım. Buzu yok. Buz lütfen.
Dün gecenin intikamını bu şekilde mi alacaksın? Kendine hizmet ettirerek mi?
Başlangıç olarak evet. Ama daha iyi planlarım var tabii ki.
Şu an istediğini yapıyorsam üzerine kustuğum için mahcup olduğumdan. O yüzden havalara girip de sabrımı zorlama.
Limonu yok bunun. Sevmedim. Vişne suyu alayım ben. Yok ya, vazgeçtim ben. Soda alayım. Bu olmadı. Gazoz getir.
Buzlu ve limonlu.
Sana gazozu öyle içmek istediğimi kim söyledi? Buzsuz ve limonsuz olsun.
Peki, hemen. Buzsuz ve limonsuz. Manyak, az kalsın boğuyordun beni.
Asıl sen beni boğuyordun.
Keşke boğulsaymışım. Ya niye çekiyorsun ki beni havuza? Geri zekalı.
Ya ben ne bileyim yüzme bilmediğini. Hem yüzme bilmiyorsun hem havuzda çalışıyorsun. Asıl sensin gerizekalı.
Aslı! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Tartıştığının kim olduğunu biliyor musun?
Evet biliyorum. Salağın teki.
Bak buna müsamaha göstermem mümkün değil. Seni rapor etmek zorundayım.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.